Başlayalım. Başbakan Ahmet Davutoğlu bundan yaklaşık iki saat önce e, sendika temsilcileriyle bir Mayıs öncesinde bir araya geldi. Taşeron düzenlemesini anlattı. O toplantıda Ahmet Gündoğdu da vardı. Şimdi kameramızı Ankara'ya çevirelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti Ankara Milletvekili ve Eğitim Sen Onursal Başkanı Ahmet Gündoğdu bizleri bekliyor. Efendim hoş geldiniz yayınımıza öncelikle. Bugünkü toplantının e, hem içeriğini konuşmak isteriz sizinle hem de taşeron düzenlemesinde yeni neler var?
Hoş bulduk.
E, Başbakan Davutoğlu'nun açıklamalarındaki hangi ayrıntıları bizlerle paylaşabilirsiniz?
Ee, teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Önce o eğitim sen kısmını düze, düzeltelim. Eğitim Bir Sen ve Memur Sen Onursal Genel Başkanı.
Oo, özür, özür dilerim, özür dilerim, hata benim.
Ee, bugün Sayın Başbakanımızın başkanlığında e, Türk İş, Hak İş, Memur Sen, Kamu Sen Genel Başkanları ve Genel Başkan Yardımcılarıyla bir araya geldik. Ee, bir Mayıs'a çok az bir zaman kaldı. bir Mayıs'ta Emek ve Dayanışma Bayramı'nda emekçilerin e, bu gününe Sayın Başbakanımızın verdiği önem ve onlarla istişare e, ederek e, geçen e, bir toplantı oldu. E, DİSK de katılacağını e, haber vermişti. Son anda e, ne olduysa gelmediler, gelemediler. E, güzellik olarak çalışma hayatı ve emek örgütleri adına e, bu sene Taksim dayatmasının olmadığını, DİSK, KESK ve bağlı örgütlerin Bakırköy'de, e, Hak İş'in Sakarya'da, Memur Sen'in Kahramanmaraş'ta, e, Türk İş'in Çanakkale'de e, bir Mayıs'ı kutlayacağı kararını kamuoyundan hep beraber takip ediyoruz. Genel başkanlar da orada e, ifade ettiler. E, orada e, Hak İş, e, Türk İş, Memur Sen ve Kamu Sen Genel Başkanlarımız e, konuşmalar yaptılar. Sayın Başbakanımıza talepleri e, dile getirdiler ve taşeron, taşeron maddesi de e, bugün de e, gündem dolayısıyla ele alındı. Şu ana kadar kesinleşen şey, bir Kasım'dan önce istihdam olmuş olan, halen çalışmakta olan, e, emeklisi gelmemiş yedi yüz yirmi bin e, arkadaşımızın e, daha önce açıkladığımız kıdem tazminatı, sendika hakkı, toplu sözleşme hakkına ilaveten e, özel sözleşme ile e, iş e, güvencesine, iş garantisine e, kamuya geçeceği e, bir yasa çalışmamız var. E, şu ana kadar şekillenen birçok noktası vardı ama Sayın Başbakanımız e, Konfederasyon Genel Başkanlarını dinledikten sonra bu dinleme ve bu tespitler doğrultusunda e, konunun e, bir kez daha ele alınmasını Sayın Çalışma Bakanımız, Başbakan Yardımcımız da oradaydı.
Önemli bir şey. yedi yüz yirmi bin arkadaşımız, birçoğu alt işveren aracılığıyla istihdam olmuş. Onlara ait ayrılan kaynağın yüzde yirmiye kadar olan kısmı alt işverenlere gittiği için ekmeğin küçüldüğü, daha düne kadar kıdem tazminatının olmadığı, sendika hakkının olmadığı bir yaklaşımdan daha güvenle, daha önünü görerek, daha geleceğe güvenle bakacağı bir istihdam biçimine geçiyoruz. Bu sadece yedi yüz yirmi bin çalışan için güzel bir adım değil. Onların aileleri, çalışma hayatı, emek örgütü, örgütleri ve ülkemiz açısından el yordamıyla olmaktan kurtuluş olarak bir patronun iki dudağı arasında iş güvencesi olmaktan kızdığı an defol git deme gibi eğreti durumdan kurtulması açısından e, önemli bir e, adım. E, elbette e, işçi sendikacılığı ve memur sendikacılığı boyutu var. yedi yüz yirmi bin kişinin e, üç yüz dokuz bini belediyelerde istihdam edilmiş. Bunların e, işçi sendikalarına üye olabilirliği devam edecek. Ama diğer kamu kurumları ve kuruluşlardakilerin memur sendikalarına üye olabilirliğine dair e, çalışmamız var. Şu ana kadar e, gelen, e, alınan kararlar, çalışma bu doğrultuda. E, buna dair bugün için toplu sözleşmesi gelmiş işyerleri boyutuyla e, özellikle Hak İş'in e, eleştirileri, sıkıntıları ve talepleri var. E, bunun son şeklini e, Çalışma Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımız, işçi ve memur sendikalarımız birlikte e, kararlaştıracaklar, karar verecekler ve meclise gelecek.
Evet Sayın Gündoğdu, şimdi bu taşeron düzenlemesiyle ilgili iki farklı e, evet taşeron düzenlemesiyle ilgili iki farklı e, istek ve eleştiri var.
E, İnşallah bu arkadaşlarımız e, iş güvencesine kavuşmuş olacak.
Şimdi bunlardan bir tanesi taşeron işçiler, mevcutta taşeron olarak çalışan işçilerden bize çok sayıda soru geliyor. Ee, işte bu ne zaman olacak, e, nasıl olacak, geçiş nasıl olacak, bizi yine e, işte bir e, özel firmanın e, inisiyatifine mi bırakacaksınız bu işleri gibi sorular e, geliyor. Siz bu konularda tabii ki çok bilgi sahibisiniz. Öncelikle bu soruları e, sizden kısa bir cevabını alacağım. Daha sonra da şöyle bir eleştiri var bu konuyla ilgili.
Estağfurullah.
E, taşeron düzenlemesinin e, bundan sonraki süreçte devletin sırtında bir yük olabileceği noktasında bir eleştiri var. E, bunları nasıl değerlendirebiliriz?
Şimdi Mustafa Bey, birinci sorunuza cevap, bizim burada milletvekilleriyle Sayın Başbakanımızın yaptığı toplantı, sonra bakanlarımızla birlikte yaptığımız toplantılar sonucunda E, Bakanlar Kurulumuz geçtiğimiz gece değil, ondan önceki gece saatlerce, gece saat bir buçuğa kadar çalışarak e, buna e, son şeklini vermişti. Ama Sayın Başbakanımız bugün e, bu konfederasyon başkanlarımızı dinledikten sonra e, bir daha bir gözden geçirin talimatı verdi. Dolayısıyla e, biz e, ne yapacağımıza dair e, kararı yüzde doksan dokuz vermiş e, durumdayız. E, bu boyutuyla baktığımızda daha önceden e, bu kamuda istihdam müjdesi verildiğinde e, bu arkadaşlarımızın kaygılarından birisi geriye dönük çalışmış oldukları kıdemlerinin yok sayılması gibi endişeler vardı e, ve patronlarla ilgili sıkıntıları vardı. E, şimdi ikinci sorunuzda da alt işverenlere ve onların durumuna girdiniz. Yüzde yirmiye kadar alabiliyorlardı ama bu yüzde beş bile olsa, yüzde on bile olsa bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz T L e, maaş alan bir arkadaşın maaşından yüzde on bile e, alt işverene para kesildiğinde bu yüz altmış yüz elli T L'ye tekabül e, ediyordu e, ve yarın çalışması bittiğinde ya da işten çıkarıldığında da e, bu patron kaybolmuşsa kıdem tazminatı alma gibi bir durumları yoktu. Şimdi devlet e, madem belediyelerde, Sağlık Bakanlığı'nda ya da başkaca kurumlarda size ihtiyacımız var ve çalıştırıyoruz, sizi öyleyse alt işverenin insafına terk etmeyiz, size devlet güvencesi, devlet garantisi veriyoruz diyerek özel bir sözleşmeyle e, kamuda istihdam ediyor. Bu e, hem e, ekmeklerinin e, büyümesine yönelik mükemmel bir adım, hem iş garantisine yönelik hem de keyfiyetin bitmesine yönelik. E, bu boyutuyla e, baktığımızda e, bu arkadaşlarımız çok kısa sürede yasalaşmış bir şekilde e, bu müjdeyle buluşmuş olacaklar inşallah.
İnşallah diyelim biz de bu anlattığınız şekliyle gerçekten e, yeni taşeron düzenlemesi müjde diye nitelendirilebilir. Ben de e, bu noktada ikna olmuş durumdayım. Sadece e, bu konuda gelen tabii eleştirilerin görüşülmesi bir süreçtir.
Eyvallah.
Bu, bunlarla ilgili eleştiriler tabii ki gelecektir. Tartışmalar sürecektir. Ama görünen o ki e, alınan karar üzerinde çalışılan taslak gerçekten e, işe yarayacak gibi duruyor yani. E, öyle diyebiliriz. Son olarak e, siz, size veda etmeden önce bir Mayıs öncesi bu toplantının yapılmasına ben vurgu yaptım açılışta. E, sendika temsilcileriyle başbakanın bir araya gelmesi, işte DİSK'in önce katılacağım deyip sonradan katılmaması, biraz şu toplantı salonundan da kulisleri sizden almak isterim.
Yani e, DİSK'in e, telefonda katılacağım e, dediğini biliyoruz. E, dolayısıyla katılmamasında bir kasıt aramıyorum. E, bu zamana kadar Memur Sen Genel Başkanı iken e, altı yedi yıl önce altı konfederasyon birlikte Taksim'e eylemleri açıp kutlama yaptığımızda e, DİSK'in ve KESK'in oradaki marjinal unsurlarla işbirliği yaparak e, Kamu Sen, Memur Sen, Hak İş, Türk İş'i dışlattığına yönelik çok eleştirilerde bulunmuştum. Ama bugün Taksim dayatmasından vazgeçip Bakırköy meydanında e, eylem yapacak olmaları ve e, bunu duyurmuş olmalarını da dün nasıl eleştirmişsem bugün Türkiye adına, çalışma hayatı adına, e, emek örgütleri adına çok olumlu bulduğumu e, ifade etmek istiyorum. Yani bir Mayıs emek ve dayanışma günüdür, alın teri günüdür. E, Taksim fetişizminin e, hortlatıldığı mekan kutsallığıyla dile getirilecek bir gün değildir. Emek örgütlerinin söyleyecek sözü varsa her meydanda bunu söylemelidir. E, bu sene buna karar verdikleri için de bu arkadaşlarımızı e, tebrik ediyorum. Şimdi taşeronla ilgili e, bu yasal düzenlemeyi yaptıktan sonra da eleştirilecek yönler, eksiklikler çıkabilir. Ama biz AK Parti olarak e, vaatte bulunurken e, bin kez düşünüyoruz, vaatte bulunuyoruz ve hayata geçirmek için de can atıyoruz. Daha altı ay dolmadan vaatlerinin yüzde yüzünü hayata geçiren bir iktidarı sanırım Cumhuriyet tarihinde ilk. Mesela e, ta, e, asgari ücretlerle ilgili muhalefet partileri kimi bin beş yüz, kimi bin sekiz yüz T L e, bol keseden e, vaatte bulundular. E, ama şu anda biz bin üç yüz T L'yi hayata geçirdik. bin beş yüz T L olsun diyen siyasi partinin bazı belediyeleri e, asgari ücretleri belediyesinden çıkarmaya başladılar. Ankara'da da e, böyle belediyeler var. Türkiye'nin değişik yerlerinde de. Yani e, mesele vaatte bulunmak değil. Mesele hayata geçireceğiniz vaatte bulunmak ve sözünün eri olmak. Bunu bize nasip ettiği için Allah'a hamd ediyorum. E, milletimize de gururla söylüyorum ki siz bu yetkiyi verdiğiniz sürece biz emrinizi, isteklerinizi yerine getirmeye devam edeceğiz.
Sayın Ahmet Gündoğdu, çok teşekkür ediyoruz. Bu yoğun maraton içerisinde bize de zaman ayırdığınız için kolay gelsin diyoruz.